Çorum'un İskilip ilçesinde bir köyde koronavirüs tedbirleri kapsamında karantina başlatıldı. Covid on dokuz vaka sayısının fazla olması nedeniyle ilçe Umumi Hıfzı Sıha kurulunca Kayaağzı köyünde on dört gün süreyle karantina uygulanmasına karar verildi. Karar uyarınca on dört gün giriş çıkışlara izin verilmeyecek. Köyde yaşayanların temel ihtiyaçları ilçe jandarma komutanlığı ekiplerince karşılanacak. İlçe Hıfzı Sıha Kurulu'ndan yapılan açıklamada Kayaağzı Köyü Covid on dokuz tedbirleri kapsamında aktif vaka sayısının fazla olması sebebiyle İlçe Umumi Hıfzı Sıha Kurulu kararı gereğince yedi Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren on dört gün süreyle karantina altına alınmıştır denildi.